Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber telefon çantası çalışacağız. Kağıt ipim var arkadaşlar. altı numara üç buçuk milimde tülüp marka tığım var. Ve başlayalım. yirmi iki tane zincir çekeceğim. yirmi iki zincirimi çektim. Şimdi her birine sık iğne yapıyorum. Son zincirime kadar sık iğnelerimi yapıp geleyim. Burada bir artırma yapacağız. Son zincirime geldim. Son zincirime üç, zincirime üç tane sık iğne yapacağım. Ve döndüm. Şimdi karşı tarafın sık iğnelerini yapıyorum. Sonuna kadar sık iğnelerimi yapıp geleyim. Son zincirime geldim. Burada bir tane ilk batmıştık. Şimdi iki tane daha yapıyorum aynı zincirimin içine. Ve burada birleştiriyorum. Dönerek öreceğiz bunu arkadaşlar. Döne döne. Döne döne öreceğimiz için şimdi şu ilk başlangıç yerimize, birleştirdiğimiz yere bir iğne takalım arkadaşlar. Bunu her sırada yukarıya çıkaracağız. Hani yükseklik alçaklık olmasın diye, diye iki taraflı olarak dönerek öreceğimiz için bunu takmamız gerekiyor. Şimdi Sıramızın sonuna geldik, birleştirdik. Şimdi burada örneğimizi kuracağız. İlk gelen sık iğnemin içine batırıyorum ve ikisini birlikte çıkarıyorum. İlmeği, öndeki ilmeğimin içinden tığımı taktım. Bir sonraki sık iğneden aldım ve üçünü birlikte çıkarttım. Tekrar hiç başını zincir çekmiyorum, dolamıyorum. Öndeki ilmeğimin içinden tığımı taktım ve yandaki sık iğneden taktım. İlmek aldım. Üçünü beraber çıkarttım. Tekrar aynı şekilde öndeki ilmeğimden tığımı taktım. Bir sonraki sık iğneden alarak üçünü birlikte çıkarttım. Örneğimiz bu arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Şuraya da ayraçımızı takalım arkadaşlar. Geleceğimiz sırayı bilelim. Dönerek öreceğiz. Dönerek ördüğümüz için aslında bir sıkıntı olmaz ama hani bir sıra yüksek olmasın diye bunu her sırada yukarıya çıkaracağız. Bu şekilde arkadaşlar. Hiç zincir çekmiyorum. Başını dolamıyorum. Bir buradan alıyorum. Bir yandaki sık iğneden üçünü birlikte çekiyorum. Bu şekilde. Örneğimiz bu. Bunu istediğimiz boyuta gelene kadar öreceğim. Geleceğim. Şu birleştirme yerinde göstereyim. Oraya kadar öreyim. Şu birleştirme yerine kadar örüp geleyim. Son bölüme geldik. Tekrar batıyorum. Yandaki zincirden alıyorum ve üçünü birlikte çıkarıyorum. Burada birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu şekilde dönerek öreceğiz arkadaşlar.
Şimdi tekrar yandaki sık iğneye battım. İlmek çıkarttım. İkisini birlikte aldım. Ve taktım. Tığımı taktım. Üçünü birlikte çektim. Bu şekilde devam ediyor. Örneğimiz bu arkadaşlar. Bir ilmeğimin içinden alıyorum. Hiç başını dolamadan, zincir çekmeden ilmeğimin içinden tığımı geçirdim. Bir de yan, üçünü birden alıyorum. İlk yaptığım yere geldim. Ayracımı çıkarıyorum ve devam ediyorum. Tığ aldım. Bir de sık iğneden aldım. Üçünü birlikte çıkarttım. Ve buraya birleştirdiğim yer belli olsun diye tekrar takıyorum. Aynı şekilde devam edeceğiz. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, istediğim boyuta gelene kadar yapacağım. Bir iki tane daha göstereyim. İlmeğimden aldım. Yandaki sık iğneden aldım. Üçünü birlikte çıkarttım. Örneğimizin tamamı bu.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Örneğimiz çok şık duran bir örnek. Evet, bu şekilde devam edeceğiz.